Hepinize selam millet, ben Arda ve bugün Türkiye Büyük Finaline geldik. Bu ikisi var yanımda, evet şimdi bakacağız. Yerimiz güzel diyor, bu aldı bileti.
Neyse.
İşte öyle, şimdi gidiyoruz.
Yukarıdan her yer gözüküyor.
Evet, içeride direkt ben direkt çekim yaparım, başlayalım.
Geçen aynısını düşünüyor. <laughs> Adamlar bildiğin yutuyor, her şeyi yutuyorlar. Bütün hepsini sizden çıkarıyor. Hadi Ceyhun göster, göster barkodunu da senden önce alsınlar. Arkanda insanlar var artık.
Oh yeah.
Hepinize selam, işte şu anda kafeteryada oturuyoruz. Bu da tipoş, tipe bak. Kendini bir bok sanıyor.
Oh yeah.
Duygu Köseoğlu'nu bekliyor. Sapık mıdır nedir ya? Evet, şimdi şu konudan bahsedeyim. Şimdi diyeceksiniz passage message lol mol ne alaka? Türkiye Büyük Finali falan, bu gerizekalılar oynuyor. Ondan dolayı geldik. Ee, şimdi forma da aldım. Dur dur. Şimdi Tolga
Şu anda neredeyse sadece bu geri zekalı oynuyor.
Evet, ezik. Loser.
Arda ile ben counter'a verdik kendimizi.
yani öyle. Yani. Evet arkadaşlar, diyeceksiniz neden lol mol? İşte ben eskiden hep oynardım çok lol. Ee, ama e, sonra C S daha güzel gelmeye başladı. LoL sıkıcı gelmeye başladı. Vadide madide habire aynı vadi sıktı yani. Ondan sonra Sihirdar Vadisi işte. İşte passage message, işte biz de bunların gazına geliyoruz. Öyle yani. Şimdi e, yerimiz de güzel, biraz yukarıda ama tam ortadan bakıyoruz. Güzel yani, şimdi yerimizi de biraz çektim. Şimdi tekrar gittiğinde maç başladığında tekrar çekerim. Arkada sponsor Cafe Crown. Sponsorumuz değildir. Burada da SteelSeries, T-Series, bunları da kapatmak lazım. Ama zaten gerek yok. Bir mesaj oluyor musun?
LOL oynayın. Arda sen de oyna.
Dinlemeyin bu gerizekalı.
Benim de bir mesajım var.
Tamam hemen.
Ceyhun'u dinlemeyin. LoL oynamak kesinlikle yanlış bir seçim. Sonra bırakamıyorsun.
Oğlum bunlar velet ya, bunları dinlemeyin. Hadi bay bay. Sahnede görüşürüz maç başlayınca. Naru'yu severiz.
Naru'yu severiz.
Ya üç sıfır T B F mi olur ya? üç sıfır T B F mi olur?
Aynen oğlum. Oraya
Beş tane oyuncuyla yapılabilecek bir şey değil. Burada bir atlayış. Bariyeri de bırakmış, sıçrası da varmış. Ve Dark Passage şampiyonluk konusunda rakiplerini yine göz açtırmıyor. Bir geleneği bozmuyor. Burada bıyık altı ekip oluyor. Kadrolar değişir dediler. Atlayış meta değişir dediler ama şampiyon değişmedi. Şampiyon İsmail'in Türkiye Büyük Finali'nde iki bin on altıda kazanan
K M F'de çaktık mı çaktık, o biter abi.
Sezon onlar için çok kolay geçmedi. Bölgelerinde şampiyonları gelmeye başlayacak karşı onlar. Brezilya'da düzenlenecek Dünya Şampiyonası elemelerinde Dark Passage ülkemizi temsil edecek.
Ceyhun en büyük kim? Ceyhun.
Supermassive.
Ya bırak, ne koyduk ama size. Öperim abi ya.
Hocam şike var hocam.
Ya bırak ne Ya üzerinde adamın üze- üzerinde Passage forması var, adam Supermassive'i destekliyor.
Hocam şike.
Bu kadar da dönek olmayın yani.
Adam gibi adam işte.
Olun da bu kadar da olmayın yani. O kadar da abartı değil mi Ceyhun?
Şans şans.
Evet arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.